Problemleri çözemiyoruz. Ya sen kaçıyorsun, çözmek istemiyorsun.
Çözdük ya.
Çözdük de ne bileyim böyle uyuyakaldım. Günaydınlar yine böyle bir tepkili bir şekilde onları anlayamadım yani.
Neyi anlamadın?
Ya o sabahları huysuz olduğun için düşündüm yani oraya çektim.
Evet, sabahları huysuzum. Sadece bunun. Yani başka ne sandın?
E, peki. Bilmiyorum.
Söyle.
İnadın hala devam ettiğini düşündüm.
Ha yo, o kıyafet mevzusundan konuşacaktım.
Ay kıyafetin Allah cezasını vermesin ya.
Çünkü benim için önemli bir nokta lütfen.
Ama tamam, ne giyiyorsan giy, karışmıyorum.
Kıyafet konusundan konuşacaktım. Bir de şeyden. Hani tartışmalara gireceğim. O eski uslu Yeliz olmayacak. Çünkü ben <laughs> sen benim o yüzümü görmediğin için, bilmediğin için
Ben seni böyle tanıdım. O yüzünü bilmiyorum.
işte böyle görürsün.
Göreceğiz bakalım. Ya bir sarılayım sana. Ben seni çok özledim gel.
Ya ben gelmeyeceğim, sen geleceksin. Eteğim kısa, kayamam.
Ya bak benimle inatlaşma. Ay senin bu elbiseni var ya, mahvettin bizi ya. Of of.
<laughs>
Artık öpmek de istemiyorum seni.
Niye?
Bana laf ediyorsun iki sarılmak bir öpmek filan bilmem ne.
<laughs> Ederim. Ben her şeyin lafını ederim.
Vallahi Allah. Sen de bir şeye başladın ha. Geldiğinden beri yoktu. Benim geldiğimden beri bir naza çekmeye başladın kendini.
Yani sana fazla geldiğimi gördüm.
Ne gibi?
İlgi olarak.
Ha, yine bu ilgi konusuna döneceğiz. Ama insanlardan da manipüle olmayalım lütfen.
Yok hayır, ben kendi... Hayır, insanlarla manipüle olmaktan değil.
Sen çok oluyorsun, çok etkileniyorsun, ben farkındayım.
Hayır ya.
Ya ben farkındayım Yeliz, bana anla.
Benim beynim yok mu? Tartamıyor muyum belki?
Var. Ama bana farklı konuşup dışarıda, burada bana bir iki gündür farklı konuşuyor.
Tamam, bir iki günde ot...
İnsanlar öyle görüyor.
Ya hayır, ne alakası var?
İnsanlar öyle düşünüyor.
Öf, bak canımı sıkan şekilde konuşuyorsun şu an. Ben sana bir iki gün boyunca surat astım, tavırlı, tripliydim.
Hmm.
Bunun sebebi belki stabil olan ilgini ekstraya çıkarırsın diyeydi. Görmedim öyle bir şey. Bu.
Çünkü dargın olan benim ya.
İyi de darılmadan önceydi Berk. Allah'ım ya Rabbim, sinirlendiriyorsun beni ya.
Ben de o gün dans edemedik diye bana sinirlendiğini zannettim.
Ne?
Dans etmedik ya o gün.
Hayır canım, öncesinde zaten tavır trip atıyordum ya ben.
Atmıyordun gayet bana normalde.
Atıyordum galada malada. O zaman sen anlamıyormuşsun benim dilimden.
Ben anlamadım. Ben öküzüm demek ki.
Evet. Estağfurullah ama <laughs> biraz öylesin. Yani gösterdiğin ilgi yetmedi bana. Bu kadar.
Evet. Kırıntılarımdan bir şeyler kapmışsın ha.
Tabii.
<laughs>
Sofra bezi miyim ben, kırıntıları bırakacağım sana?
Ya ne alaka Allah'ım.
Ha?
Biliyorsunuz.
Çok.
Wow, müthişsiniz.
Tom ve Jerry gibiyiz.
Beni sinir topu yaptın.
O zaman kovalamanız lazım birbirinizi evin içinde.
Öyle yapacağız birazdan.
Vallahi birazdan kafama bir şey inecek gibi. <laughs>
Geriliyorum. Gerginim şu sıralar ben. Çatacak yer arıyorum.
Farkındayım ya.
Özellikle bugün gerginim.
Bugün niye gerginsin?
Bilmiyorum. Sebebi olmak zorunda mı?
Hasbinallah ya. Yine başa geri döndük.
Yo, başa geri dönmedik. Ben başta gayet sana iyi geldim. Yani ilk defa beni böyle görüyorsun. Neyin başına döndük?
Yani böyle bir anda o gün de dedin ya benim hiçbir şeyim yok. Öylesine dargınım bilmem ne. Şimdi geldin yine bugün yine gerginim.
Hayır, bugün sana gerginim. Beni anlamıyorsun çünkü.
Ben seni gayet iyi anlıyorum.
İyiydim ben, gerildim.
Duygularımı sen hissedemediğini söylüyorsun bana. Benim duygularımı. İlgi göstermediğimi söylüyorsun.
Duyguların değil, ilginin yeter, ilgini yeterli bulmuyorum ya. Evet, gösterdiğin stabil bir ilgi var. Bu bana yetmiyor diyorum.